Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok değişik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok değişik şeyler yapacağız. Yani göreceksiniz, bakın buradaki veriye tıklıyorsunuz. Mesela arkadaşlar şöyle ne yapacağımızdan size ipucu vereyim. Yani şunu yapacağız arkadaşlar. Mesela bir yazabileceğiz ama iki yazamayacağız mesela. Onun gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar V'ye geliyorsunuz. He, şurayı gene büyütelim ya. Çok küçük oluyor. Burayı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar buraya yazalım ki arkadaşlar. Buraya mesela şunu yazalım arkadaşlar. İsim, soyad yazalım. İsim yazdık arkadaşlar. Sonra bir büyütelim de. Neredeydi o? Heh, gris. Buradan bir büyütelim arkadaşlar. Allah. Heh. İsim. Birazcık küçült. Ortala. Heh. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar isime de şunu yazıyoruz arkadaşlar. Şunu yazmadan önce isimin önüne arkadaşlar tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar veriye geliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bekle, neredeydi? Heh, veri doğrulama yazıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Veri doğrulama tıklayın. Bu da hata uyarısı yazacağım. Buradan durmayı seçin arkadaşlar. Başlık önemli değil. Hata iletisi arkadaşlar. Mesela ne olsun? Böyle isim yok yazacağım arkadaşlar. Yazamayacağız sonra böyle isim yok yazamayacağım. Yani böyle isim yok derken arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar, şu anda bekleyin. Aynen böyle de yaptık arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Buraya arkadaşlar buradan metin uzunluğunu seçiyorsunuz. En az arkadaşlar mesela 1 olsun, en az 1.
Yani şey olsun şöyle. 12'den fazla arkadaş isim yaparsak arkadaşlar oraya verecek veya 10 olsun, aynen. 10 daha iyi. Buna tıklıyoruz ve tamam diyoruz. Sonra da onda bakın arkadaşlar, hatta yazalım. Furkanistan bakın oraya veriyor. Böyle isim yok diyor arkadaşlar, yeniden dene deyince o başka bir şey yazdırmaya çalışıyor. Mesela Furkan yazalım. Furkan direkt yazılıyor arkadaşlar. Diğerlerinde gösterin gelmişken bari. Hatta orasında arkadaşlar orayı yap kesersiniz. Oraya seçerseniz arkadaşlar tek oraya veriyor. O ismi yazabiliyorsunuz. Hatta gösterelim. Furkan. Hatta bir rastgele atalım. Evet deyince arkadaşlar gene devam ediyor arkadaşlar. Videom bu kadar da beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.